Beylikdüzü'nde bugün Beylikdüzü Smart'ı açtık Barış Mahallesi'nde. İnovatif düşüncelerin yer alacağı ve gençlerimizi destekleyeceğimiz bir merkez olacak. Fikirlerinizi oranın içerisinde yoğurmanızı ve bu kent için, bu ülke için faydalı fikirleri orada üretmenizi istiyorum. Sizden önce de kaykay pistini açtık. Türkiye'nin en güzel kaykay pisti olduğunu iddia ediyoruz. Müsabakalara hazırlanacak gençlerimiz İnşallah 2024 Paris Olimpiyatlarına sporcu yetiştireceğiz orada. Bugün burada da sizin mücadelenizi seyrettik. Her birinizin alın terine teşekkür ediyorum. Bu ülke için üretmeye devam edin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığından hiçbir zaman için ayrılmayın. Hepinizi çok seviyorum.